Osmanlı İmparatorluğu 27 Nisan 1909 sabahı belki en acı günlerinden birine uyanıyordu. Padişah ve Halife II. Abdülhamit'in ikamet ettiği Yıldız Sarayı'nda o gün farklı bir sessizlik vardı. Nasıl bir tertip olduğu hala gizemini koruyan 31 Mart ayaklanması Selanik'ten gelen Harekat Ordusu tarafından bastırılmıştı. Şimdi başta Talat Bey olmak üzere İttihatçıların lider kadrosu padişahı tahttan indirmenin çaresini arıyorlardı. Fetva Emini Hacı Nuri Efendi ve İttihatçıların kuklası haline gelen Şeyhülislam Ziya eddin Efendi'den hal fetvası alındı. Ellerinde Meclis-i Mebusan'ın aldığı karar, Yıldız Sarayı'nın basamaklarını tırmanan Yahudi Emanuel Karasu, Ermeni Aram Efendi, Arnavut Esat Toptani ve Gürcü Arif Hikmet Paşa sultanı tahttan indirilmekle görevlendirilmişti. Yalnız ona millet seni istemiyor mesajı vermek için özenle seçilen bu heyetin ortak bir yönü daha vardı. Hepsinin mason olması. Osmanlı coğrafyasında Siyonizme geçit vermeyen İslam halifesine tahttan indirilme bildirisini okuyan bir mason ve bir Yahudiydi.